Şimdi Ocak ayında çıkacak olan bir parçamı okuyacağım size. Aynı bu şarkı gibi. Hatırlayan vardır belki. Versin o. Bunu iyi dinleyin olur mu? Anlaştık mı? Gerçekler ağır gelir bırakmaz yakamı Kaybederim onu fark etmez bugünle ya yarın Değişiyor hayatımız yolun sonundayım Burada gülüyorlar babacım inanamadım Ölüme koşuyorum da henüz yorulmadım Bu sırtındakilerden daha kurtulamadım Bari sen unut bir seni unutamadım Uzaklardayım ama gelirim adım adım Artık sen yoksun İçimde bir dert çıkar beni dert Bırak her şeyin olsun Çok çok zorsun Kafamda bile susmaz deliler ona her şeyi sordum İstanbul duysun Elbindeyim zaten inan fark etmiyor En başından beri bunu hak etmiyordum Kalbim ile beynim artık dans etmiyor Anılarımızı ben de kaydetmiyordum Dönüp bana keşke seni sevsem diyor Ben de geçirdiğimi bugünlere Yordun. Bu ara gerçekten hissettim yorgun Uzun zaman oldu böyle hissetmiyor Artık sen yoksun Şimdi bir daha çıkar beni der Bırak her şeyin olsun Zamanla biter zaman gibi der Sen de çok zorsun Kapanla bile tutma deliler Ona her şeyi sordum İstanbul duysun Artık sen yoksun İçimde bir dert çıkardı Bir dert bırak her şey olsun Zamanla biter Zaman gibi dersen de Çok zorsun Kapandı bile Tuzmaz evler Sana her şeyi sordum İstanbul'duysun İstanbul'duysun İstanbul'duysun